Oo.
Cihangir.
Ya.
Sen araba mı kullanıyorsun?
Yu. Tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Ha?
İndir arabayı, indir. İndir öyle kullan.
Tı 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 tı.
Hadi indir bakalım.
Tı tı da.
Hadi indir öyle kullan hadi. Kumandayla.
Hadi yo. Aa.
Yere indirmezsen gitmez ki.
Gitmezse.
Evet, yavaş yavaş indir yere. İndir. Hı. Hadi bakalım.
Aa, yavaş git.
Git ileri git, bas. Devam et. Aferin sana.
Oo, pili.
Hadi bakalım.
Aa, pili düştü.
Pilim düştü.
Tı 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 tı. Yok.
Hadi bakalım. Sür, sür.
Two, two. Ah, ne?
<laughs> Geriye bas, geriye, geriye. Geriye bastım gider zaten. Hadi. Hadi oğlum, kumandaya bas.
Aa, kaçmıyor.
Hmm, bakalım. Niye çalışmıyor yine? Sen pilini mi çıkarttın yine? Tamam. Bırak bakalım. Bakayım çalışıyor mu? Çalışıyor.
Heh.
Hadi bakalım.
Dur. Seni yanına atayım mı?
Hayır, sen buradan çek. Hadi bakalım. Hmm.
Aa, yapıştı gidiyor.
Hadi. Yap oğlum, yap. Niye korkuyorsun? Ben bilmiyorum ki.
Aa,
Kaza yaparsın sonra, öyle mi?
o ne?
<laughs>
O kadar.
Hadi çarp bakalım.
Yapmıyor.
Basılı tut, basılı.
Hı?
Basılı tutar mısın?
Hı.